Evet, Olimpiyat Stadı'ndayız. Karagümrük Ankaragücü maçındayız. İki takım da lige iyi başlayamadı. Üçüncü maçlarını oynuyorlar. Ankaragücü Olimpiyat Stadı'nda deplasmanda tribünlerini görüyorsunuz Ankaragücü'nün. Sağ zemini futbol oynamaya elverişli ve Karagümrük taraftarının olduğu bölüm. Maçı ilgi çok az. Maçın başlamasına on beş dakikalık bir zaman kaldı. İlk iki maçta Karagümrük puan alamadı. Zaten bir hafta bay geçmişti Karagümrük. Ankaragücü de iki maç oynadı. Ankaragücü'nün de bir puanı var. Onlar da bir haftayı bay geçmişti. Bakalım ligin dördüncü haftasında Olimpiyat Stadı'nda Karagümrük'le Ankaragücü mücadelesi kaç kaç sonuçlanacak? Karagümrük'ün yeni hocası Pirlo, Türkiye Ligi'nin zor olduğunu belirtmişti geçen haftaki Beşiktaş yenilgisinden sonra. Ligi beklediğinden daha kaliteli bulduğunu söylemişti Karagümrük'ün hocası Pirlo. Bakalım Ankaragücü maçında nasıl bir performans sergileyecek? Maç öncesi benim görüşüm bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Bu maç büyük bir olasılıkla bence berabere biter. Bakalım maç sonrası tekrar yayında görüşeceğiz. Maç öncesi görüşümüz bu maçın berabere biteceği. Bakalım yanılıp yanılmadığımızı maç sonrası anlayacağız ve bir avuç Ankaragücü taraftarı tezahürat yapıyor. Gördüğünüz gibi Ankaragücü taraftarı. Evet, Olimpiyat Stadı maç oynamaya elverişli bir zemin. Ve güneş yavaş yavaş terk ederken akşam saati geldi ve Olimpiyat Stadı'nın biliyorsunuz ki rüzgarlı bir zemini olan rüzgarlı bir yer. Sıcaklık fazla etkilemiyor. Onun için bu maçın yedi on beşte olması gayet normal. Ve maç öncesi sulama yapılıyor zemini. Evet, maç öncesi yayınımız bu kadar. Maç sonrası tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, maç öncesi berabere biter dedik ama Karagümrük iyi oyundan sonra maçı dört bir kazandı ve ligdeki ilk üç puanını aldı. Bugün iyi futbol oynadı Karagümrük. Karagümrük'ü tebrik ediyoruz. Bir başka maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Karagümrük dört, Ankaragücü bir.